Merhaba dostlar, Kripto Meta kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda iCrypex'ten yatırımsız otuz bin liraya kadar kazanabileceğiniz bir etkinlikten sizlere bahsedeceğim. Etkinliğin şartlarına geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sayede bu tarz kazanç fırsatlardan, güncel airdroplardan, kripto ve borsalarla ilgili eğitim içeriklerinden kolay bir şekilde faydalanabilirsiniz. Ayrıca videonun açıklamalar kısmına bıraktığım Telegram kanalına da gelirseniz burada sizler için videosunu paylaşma fırsatı bulamadığım etkinlikleri de hızlı bir şekilde paylaşıyorum. Maalesef her zaman video çekme fırsatımız olmuyor. O yüzden sizler bu tarz etkinliklere Telegram kanalımızdan da hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Mesela M X C borsası ile ilgili paylaştığım bu içerikten sizler hemen buradaki gibi faydalanabilirsiniz. Buradan gerçekten güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Bu ve bunun gibi etkinliklere hızlı bir şekilde ulaşmak için de Telegram kanalımıza da katılmayı unutmayın. Hemen videoya geçiyorum. Evet dostlar, videonun başında da söylediğim gibi icrypex borsasından bizler yatırımsız, en başta söylediğim gibi yatırımsız bir şekilde otuz bin liraya kadar kazanç elde edebileceğiz. Peki bunu nasıl yapacağız? Bu Haziran ayı için geçerli bir etkinlik. Bu etkinlik bir davet etkinliği. Sizler bir davet linkiyle gelip buraya kaydolursanız buradan otuz bin liraya kadar kazanç elde edebileceksiniz. Ben bu borsaya kaydolabileceğiniz referans linkini, davet linkini videonun açıklamalar kısmına bırakıyorum. Sizler eğer daha önce buraya kaydolmadıysanız o linke tıklayarak kaydolup bu fırsatlardan faydalanabilirsiniz. Ayrıca eski kullanıcıysanız da kendi referans linkinizi arkadaşlarınızla, eşinizle, dostunuzla, tanıdıklarınızla paylaşarak bu ödüllerden yine faydalanabilirsiniz. Hemen şöyle şartlarına bakalım, aşağı inelim. icrypex borsasına yeni kaydolan kişiler referans koduyla, referans linkiyle gelip buraya kaydolduklarında bir kutu kazanacaklar. Bu kutudan yirmi lira ile otuz bin lira arasında bir kripto sepeti kazanacaklar. Bu kripto sepetinden şu gördüğünüz ödüllerden herhangi biri çıkabilir. Bu artık şansımız olacak bir şey. Sizler buraya kayıt olduğunuzda bir kutu kazanacaksınız ve K Y C bir işlemlerini gerçekleştirdiğinizde, K Y C bir yani kimlik doğrulama işlemlerinizi gerçekleştirdiğinizde ikinci bir sepet kazanacaksınız. Buradan minimum yirmi yirmi kırk liralık bir kazanç elde edebilirsiniz. Sadece buraya referans linkiyle gelip kaydolacaksınız. Kayıt olduktan sonra bir kutu kazanıyorsunuz. Onun sonrasında K Y C bir seviye onaylamanızı tamamlayın demiş. Yani kimlik doğrulamanızı tamamlayacaksınız. Bir kutu daha kazanacaksınız.
Her bir kutudan minimum yirmi lira, maksimum otuz bin lira arası artık şansınıza ne çıkarsa bir kazanç elde edebileceksiniz. Yani bu borsaya gelerek kayıt ve K Y C işlemlerini gerçekleştirerek minimum kırk lira kazanabilirsiniz. Şansınıza bu elli, yüz, iki yüz, üç yüz, beş yüz lira da olabilir. Sizler dilerseniz bu fırsattan faydalanabilirsiniz. İlla ki buraya gelin kaydolun, işte bunları kesinlikle yapın demiyorum. Bura, buradaki işlemleri yapıp yapmamak size kalmış. Ben sadece bu konuda sizleri bilgilendirmek istiyorum. Malumunuz bu şartlarda üç beş kuruş cebimize ne girse karımıza. O yüzden sizleri bilgilendirmeye çalışıyorum elimden geldiğince. Buraya nasıl kaydolacağını bilmeyen kişiler de referans linkine tıkladığında zaten e-posta ve şifre belirleme işlemlerini gerçekleştirebilir kolay bir şekilde. Sonrasında giriş sayfasına geldikten sonra şu sağ üst köşedeki profil kısmını görürsünüz. Profil simgesini görebilirsiniz, insan figürünü. Buradaki figürün üzerinde üye paneli kısmı var. Üye paneli kısmına tıklayacaksınız. Üye paneli kısmında sizler şurada kimlik doğrulama kısmını görebilirsiniz. Kimlik doğrulama kısmına tıkladığınızda da buradaki K Y C işlemlerinizi, yani kimlik doğrulama işlemlerinizi kolay bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Bunların hepsini yapmak sizin beş dakikanızı almayacaktır. Onun sonrasında zaten sizler buradaki ödüllerinizi kazanacaksınız. Bu şekilde buradan kazançlı çıkabilirsiniz ve söylediğim gibi eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza referans linkinizi de paylaştığınızda şuradaki referanslar kısmını görebilirsiniz. Oradan aldığınız referans linkinizi de paylaştığınızda onlar da sizle aynı işlemleri gerçekleştirdiğinizde hem siz hem de onlar buradaki fırsatlardan faydalanabilir. Sormak istediğiniz bir şey olursa da videonun yorumlar kısmına yazarsanız elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Ayrıca Telegram kanallarımıza da gelirseniz hem duyurulardan hem de sohbet kanallarından faydalanabilirsiniz. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize bol kazançlar. Her şey gönlünüzce olsun. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi de unutmayın lütfen.